Çocuklarımızın temel hak ve özgürlüklerinin korunduğu eşit bir yaşam ve güzel bir gelecek tüm çocukların hakkı. İşte bunun için Dünya Çocuk Hakları Günü kutlu olsun.
Ben yetişkinlere çocuklar için daha güzel bir dünya bırakmasını ve çevrenin kirletilmemesi gerektiğine inanıyorum. Ve çocuk haklı değil, çocuk haklı.
Aslında çocuklar doğduklarında günahsız doğarlar. Biz barınmaya, eğitim hakkı, özgürlük hakkına ihtiyacımız var. Çocukların da yetişkinlerin de eşit olduğu bir dünya diliyoruz.
Barış dolu bir dünya, bütün çocukların mutlu olduğu bir dünya istiyoruz hepimiz. İnşallah da öyle olur.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.